Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelecek olan TOTS etkinliğinin kart tasarımlarını inceleyeceğiz. Daha fazla bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu videomuzda FM Joker'in hazırlamış olduğu yine bir video. BUNDESLİGA ve Serie A TOTS'larını tasarlamış arkadaşlar. Biz de onları inceleyeceğiz. Bakalım hangi kartlar varmış. Videoya geçmeden önce Instagram hesabımızdan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, başlangıç olarak böyle bir yer yapmış tasarım ve TOTS tasarımı, kapalı bir karanlık bir tasarımı var. Evet, işte böyle TOTS etkinliğinin tasarımını yapmış. İçinde bakalım nasıl oynanır kısmı var. Bu geçen senenin mi yoksa bu senenin tasarımı mı? Bu senenin tasarımı olması lazım çünkü arka taraftan belli. Burada antrenman var, karşı atak ve teke tek var. Pazar kısmına geldi. Mağaza kısmına 2500 cevhere 80 artı. TOTS alınıyor. Evet, 95 Brooks, 96 Hummels, 98 Upamecano ve 99 Goretzka. Evet, en düşük 95 Brooks arkadaşlar, stoper. Hummels 96. Çok iyi kartlar arkadaşlar Bundesliga Tots'ları. Evet, 98 sol bek Alphonso Davies. 98 Upamecano, Barcelona yok, Bayern Münih'e transfer oldu arkadaşlar. Kimmich zaten Totti'ye de geldi. Tots da hak ediyor zaten arkadaşlar. Kimmich Şampiyonlar Ligi'nden elendiler ama. Andre Silva 99 gen. Bu sene çok güzel oynadı. 99 Goretzka CM kart. 100 Müller bu arada kart tasarımları da çok güzel olmuş, böyle kenarları falan. 101 tabii ki de Neuer'de olmazsa olmaz. 101'lik Neuer. 102 Haaland arkadaşlar. 102 Haaland çok güzel bir kart olur ve 103 Lewandowski olacak büyük ihtimalle. Evet, 103 Lewandowski arkadaşlar. Bundesliga kartları böyle. Şöyle bir ilk 11 çıkmış arkadaşlar. Neuer, Hummels, Brooks, Upamecano sağ beke almış. Davies, Goretzka, Müller, Kimmich. Ve orta sahada full Bayern Münih zaten arkadaşlar. Çok güzel bir kadro olmuş. Hemen devam edelim.
Brooks'un yerine Bayern Münih'ten bir stoper olamaz. Çünkü Bayern Münih'in stoperleri iyi değil zaten arkadaşlar. O yüzden Bayern Münih'te hiç stoper yok. Evet, şimdi de Serie A'lara geçiyoruz. Serie A Tots'larına geçiyoruz yani. Evet, yine bir yol var. 95 Cuadrado. Hakan Çalhanoğlu olacak mı onu merak ediyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle olması lazım. 95 Cuadrado sağ bek. 96 Simon Kjaer ve 97 Skriniar. O da çok iyi bir oyuncu. Tottenham falan istiyordu en son. Kessie bu sene çok iyi oynadı Milan'da. Goller falan atıyordu sürekli. Orta saha olmasına rağmen. Muriel Atalanta'nın oyuncusu. Atalanta sürpriz bir takım olarak çıktı 2-3 sene önce ve büyük takımları yeniyor arkadaşlar. Hernandez çok hızlı, süratli ve çok iyi bir oyuncu. Milinkovic-Savic de aynı şekilde Real Madrid falan istiyordu onda. Evet, Insigne biraz düşüş yaşadı ama sonradan yeniden yükselen oyunculardan bir tanesi. 101 Handanovic, lider Inter'in oyuncusu. 102 Lukaku. Santrafor'u da Inter'de çok büyük rol oynuyor. Ve 103 Ronaldo arkadaşlar, tabii olmazsa olmaz. Şöyle bunun da. Evet, bunun da ilk 11 bu şekilde olmuş arkadaşlar. Forvet hattı çok güzel. Ronaldo, Lukaku. Orta sahalar çok güzel ama bence Bundesliga kadrosunun orta sahasının yerini tutamaz. Ama iki takım da birbiriyle yarışır. Gerçekten iki takım da çok iyi. Kjaer, Skriniar, Hernandez, Cuadrado falan var. Evet arkadaşlar, Tots için bir hafta falan kaldı sanırım. Belki bir haftadan da daha kısa süre büyük ihtimalle gelebilir arkadaşlar. Yani gelecek. Bugün Bundesliga ve Serie A Tots'larını inceledik. Daha fazla bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.